Turkish Airlines değil ya Türkiye Hava Yolları yazacağız. Ekranları başında bizi izleyenlere de sesleniyorum. Medyaya da sesleniyorum. Turkey olarak kullanılan ismini Türkiye'ye çevirerek bu doğrultuda sembolik öneme haiz bir adım daha attık. Artık Turkey yok, Türkiye var. Bundan sonra uçaklarımızın gövdesine de Turkish Airlines değil ya Türkiye Hava Yolları yazacağız. Maziden atiye kurduğumuz köprü sayesinde medeniyetimizden, tarihimizden, kültürümüzden aldığımız güçle yüzümüzü geleceğe dönüyoruz. İnşallah iki bin elli üç vizyonumuzu emanet edeceğimiz gençlerimiz bu bayrağı çok daha yükseklere çıkartacaklardır.